Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün 1 Şubat 2021. Havalar gayet güzel. Şu an 16 derece. Bir hava raporuna göre de arkadaşlar bir 10 gün 20 dereceye kadar çıkıyor arkadaşlar. Gece sıcaklığı da 8-10 derece civarı. Bir arılarımızı kontrol edelim dedik. Kış geçtikten sonra arkadaşlar, kış daha henüz geçmedi ama havalar soğuduğu için geçti diyorum arkadaşlar. Bir kontrol edeceğim. Hep birlikte bir kontrol edelim. Ana durumu nasıl, yavru durumu var mı ve stok durumu nasıl? Ve az da olsa bir çay bardağı kadar ya da bir su bardağı kadar bir besleme de yapacağım arkadaşlar. Hep beraber bir kontrol edelim bakalım. Evet arkadaşlar, işte durum böyle üstten bakıldığı zaman gayet güzel. Sakin duruyorlar arkadaşlar. Normalde benim arılar serttir. Anadolu arısı arkadaşlar. Yerli ırk. Şöyle beraberce bir bakalım arkadaşlar. Sakince. Fazla rahatsız etmeden. İşte 4-5 gün önce vermiştim arkadaşlar. Bitirmiş. Evet arkadaşlar. Şurada çok az stoğu var. Bu taraf boş. Evet, burada da stok mevcut. Bu tarafta böyle arkadaşlar. Arkadaşlar, bunu sıkıştırmam lazım. Propolisle iyi yapıştırmışlar. Evet.
Arkadaşlar şuralar şöyle açık, şuralar bal kemeri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavruya geçmiş anamız. Çok güzel yavru atmış arkadaşlar. Şöyle. Şu kısım komple yavru arkadaşlar. Günlük, larva, kapalı yavrular. Evet, burası da aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle görüldüğü gibi. Şu kısım arkadaşlar baya büyük bir alana. Şöyle şu kısma yavruyu atmış. Bu tarafta aynı şekilde arkadaşlar. Bu anamız çok güzel yavrulamış arkadaşlar. Çok güzel yavru atmış. Anayı göremedim ama görmeye de gerek yok. Çünkü günlük yavrular gözüküyor arkadaşlar. Günlük yavruları gördüm mü anayı çok fazla da aramaya gerek yok. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Son çıtanın durumu da bu arkadaşlar. Anamız bakalım son çıtayı atmış mı? Yok. Bu bal ve polen deposu arkadaşlar. Burası da aynı şekilde. Arkadaşlar ben bu arıma şimdi şurup da vereceğim. 2'ye 1 hazırlamış olduğum koyu bir şurup vereceğim arkadaşlar. Çünkü arımız yavruya geçmiş. O yavrular çıktığı zaman arımız çok hızlı bir şekilde arkadaşlar tüketecekler. Balı içindeki stoğu tüketecekler. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şey içerisine halı grubu atacağım. Arılar şerbeti alırken içine düşüp boğulmasınlar. Aslında poşetle, buzdolabı poşetiyle versem güzel olur ama arkadaşlar yanımda getirmemişim. Buzdolabı bu mevsimde buzdolabı poşetiyle vermek en güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar kendi memleketinizdeki duruma bakarak arıya şerbetini verin. Yoksa havalar soğuk olduğunda hem almaz hem de içinden arı düştüğü zaman bir daha çıkma durumu olmaz arkadaşlar. O için kendi memleketinizdeki hava durumuna göre şerbet diyebilirsiniz. Ben burada hava durumu arkadaşlar söylediğim gibi 10 gün boyunca, daha sonrasını bilemem ama telefonda 10 gün boyunca arkadaşlar hava durumunun gayet iyi olduğunu gösteriyor. Ben de arkadaşlar bu hava iyiliğini değerlendirmek istedim. Çünkü bazı kovanlarımın stok durumu gerçekten zayıf. Abi vermişken hepsine verdik. Bir de şu son kovanımız arkadaşlar. Onu da kontrol edelim. Onun da bakımını yapalım. Bunları arkadaşlar ilk defa açıyorum daha kış geçeli. Bakalım durumları nasıl. Şunu tutalım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Peki yiyorlar arkadaşlar. Bu kovanın biraz zayıf gibi duruyor. Ama bakacağız. Evet arkadaşlar. İşte stok durumu arkadaşlar. Şurası komple böyle stok. Şu alt tarafı açık. Bu taraf da aynı şekilde arkadaşlar. Bayağı ağır bir çıta. Senin kovanlarda stok yok diyenlere görsün arkadaşlar. İşte maşallah bayağı bir ağır çıta arkadaşlar.
Anamız arkadaşlar. Anamız bayağı irilmiş. Arılar dokundurtturmuyor bile arkadaşlar. Anaya dokundurtturmuyor. Şu an sakladılar. Şurada yavru durumuna bakacaktım. Allah Allah. Evet arkadaşlar, anamız yakından göster. Şimdi parmağımın ucunda arkadaşlar. Herhalde yumurtlayacak. Gayet güzel arkadaşlar. Stok durumu işte kapalı, açık. Arkadaşlar şuraları hep kapalı. Stoğu yok diyenler görsün arkadaşlar. İşte maşallah. En az 2 kilo arkadaşlar. Evet, anamızı da gördük. Stok durumu da gayet güzel arkadaşlar. Diğer çıtamız da, çerçevemiz de aynı şekilde. Çok fazla kurcalamaya da gerek yok arkadaşlar. Durumunu gördük. Şu kekini de vereyim. Arkadaşlar burada işte bunları vereceğim arkadaşlar daha sonra. Şöyle koyalım. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bu mevsimde en güzel buzdolabı poşetiyle şerbet vermek. Benim yanımda şu an yok. Şöyle çok az koyuyorum arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Teşvik olsun. Çünkü diyorum 10 gün havalar iyi gösteriyor arkadaşlar. Evet. Şöyle. Şunu tut bakalım. Bırakma bir bırak.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.